Vallahi önceki V S'leri
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tuna'yla kütüphane versus atıyoruz gördüğünüz üzere. Tuna selam ver arkadaşlara.
Allah Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, iddialı bir V S'ye koyuyorum ortaya. Altuğ da bu V S'yi yenerse ona beş yüz popülerlik atıyorum. Hadi.
Ben de sana atacağım.
Yani çok büyük, çok büyük bir popülerlik koyuyorum.
Ben de sana atacağım.
Çok büyük bir popülerlik koyuyorum.
<laughs>
<laughs> Çok büyük beş yüz.
Bir şey olmaz.
Yani. altı yüz popülerlik atıyorum hatta.
Bak bana daha V S'yi öğretiyor.
Benden altı yüz geldi.
Tableti yeni aldım, kurulumunu yaptım ya. V S'yi ya daha yeni öğretiyor ya bana.
Yani kanka tabletin hayırlı olsun bu arada.
Akrep.
Güzel tablet. altmış F P S. Güzel doksan F P S olacak yakında. Yeni güncellemede.
Tuna ben P U B G kurul P U B G kuracağım ya tablete.
Evet.
Kurdum ya.
Evet.
Tam yedi gigabayt internet harcadı.
on yedi G B oğlum her şeyi gibi. Allah bir dakika. Eğimim kaydı. Eğimim kaydı bir dakika. İddialı bir V S koyuyorum demiştim arkadaşlar.
Yeah, boy. <laughs> Yeah, boy.
Canım biraz azalmıştı az önce. Şu an değil. Şu an full.
Gidişe bak gidişe.
Göster. Tamam ben mermi doldurayım geliyorum. Başladım başladım. Yardım eder.
Hocam bir zaten.
Vereceğim. Benim sesim uyanmadı değil mi? Ateş edip. Canım yok kanka.
Yok.
Evet arkadaşlar.
Var.
Bu arada Altuğ da çok güzel oynuyor. Nasıl oynadığını yorumlar atması değil.
Ya bir ya.
Yorumlara sevinirim. Canım. Ben şimdi söyleyeceğim.
Aa, nasıl?
Yani çizdim.
Ben nasıl öldüm? Agalar.
Boşluğum yok kanki biliyorsun değil mi? Bu iş bu iş.
Hayır.
Duvar yapacağım şimdi. Biraz biraz.
Oğlum ne oluyor? Dur. Telefon kastı bir dakika.
Ya kanka.
Nerede lan bu?
İki. Gördün mü?
Ama ben de iyi, ben de iyi vurdum. Ben de iyi vurdum. Ben de iyi vurdum.
Sen benim da ben seni vurdum. O yüzden biraz fazla sevindim. Evet. Güzel bir çok iyi. Çok iyi değilsin. Tamam. Oynarsam alır mıyım? Alırım bence. Güzel.
Oğlum sen nesin?
Sen de adamsın kanka. Ben de iyi adamım. Sen de iyi oyuncusun. Ben de iyi oyuncuyum.
Aga öl artık. Aga öl artık. Şükür.
Bir dakika. Sonunda vurdu kanki.
Sonunda vurdun kanka.
Arkadaşlar bu arada birlikte saklambaç veya M yirmi dört veya M dört V S istiyorsanız bu videoyu on like atmayı unutmayın.
Evet.
Bu videoyu on like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu vuruş da sizin için atıyorum.
Ak.
Dört tane üç
<laughs> Çocuk.
dört tane üç sattım. Ve artık, ve artık beş olacak.
Çocuk.
Yakında beş olacak. Beş gelir mi? A K dürbünsüz. Ya A K dürbünsüz oynamış. A K dürbünsüz uzak mesafeyi bilir biliyorsundur inşallah.
<laughs>
İnşallah biliyorsun. Bir de bir şans.
Bekle bir dakika şöyle. El hassasiyet.
Böyle bence yakın oynama. Elinde A K M var kanka. Aynen uzak oynuyoruz. Allah. Bir şey sattı. Eğil kalk yaparken ne kamera seni eğilmiyor? Anlamadım.
Ne yaparken?
Şimdi eğilip kalkıyorsun ya, hareket etmeyince eğil kalk gerçekleşmiyor.
Uy!
Ya lazer çekiyor ya.
Uy!
Fişek gibi gitti ben bu arada.
Evet. Evet.
Yakın oyna. Yakın oyna kanka, yakın oyna. Uzak oyna böyle. Yakın oyna. Çok iyi.
Aha mutant. Aha mutant.
Artık seri silahları da yemin ediyorum ki üç S'ye gidiyor çünkü.
Tuna sen biliyorsun beni keleşte.
YouTube'a mı?
Sen beni keleşte biliyorsun.
Ne?
Sen beni keleşte biliyorsun.
İlk silah. Oyunun ilk silahı. Bir dakika bir dakika. Adam bir baba baba. Hemen hemen yakın oynarsan öldürürüm seni.
Emin misin? Doğru ama mutant var. Lan!
Ya çok.
Cana bak, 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 cana bak.
Canım kaç. Ya bu en, alt, en altın altında doğuruyor. Bak en altın altında doğuruyor. Yemin ederim en altın altında doğuruyor. Ya canı yok. Canı yok. Allah çarpsın canı yok.
Tamam, tamam.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abarttık, abarttık. Dubu var elimizde. Duba var.
Bak şu duva bakıyor bir.
Bu nasıl Q B S oğlum?
Q B U dedim. Q B U diye bir silah var ya.
Ha ben onu duba diyorum.
Uçma. Elinde S K S var. Oynayışımı biliyor musun S K S gelirsen?
Biliyorum, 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 biliyorum.
Köpek gibi oynuyor S K S'yi.
Sakin, sakin birader.
Vay boşuna mı? Ben öldürmeyi bıraktım. Allah çarpsın diye bıraktım.
Cana bak, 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 cana bak.
Canım yok mu seninki? Yakın mesafe S K S çok iyi oynuyorum. Keskin nişancı, şey, nişancı olmasına rağmen. Yakın mesafe oynayacağım için.
Gel.
Uzaktan da gösterirse alırım.
Cana kaç.
Yani çizgi. Göster, göstermeyeceğim mesela. Aşağıdan vurma ama.
Gel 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 yakınıma gel. Gelsin. Gelsene. Gelsene.
Cana bak, cana bak. Ay lan vuramadım.
Yakın mesafe. Yakın mesafe keskin için böyle yaşayabiliyor musun benim? Bir de birinci şans. Al.
K doksan sekiz var, ne diyorsun?
Gel. Gel gel yakın mesafe gel.
Dur gelemem.
Allah aşkına gel. Amanım amanım.
<laughs>
Amanım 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 amanım. Ben yine altı istedim. Ay pardon.
Tablet bana yaradı vallahi.
Ya göstermeyeceğim. Ay tekerim tekerim.
Kaçar ki bu. Bunda dünyaya kadar öyle.
Şakaydı. Canım full. Canım full zaten.
S on iki K.
Gel gel. Eski altı başlamış. Canım sıfır.
Lan öl artık.
Ya yeter ya. Oğlum biraz şu sayıda bana avans versen var ya, daha bana sayı verdin. Ben sayı verdim sana.
Versem mi acaba? Hmm.
Göster bir göster verme. Göster yeterli bana. Tamam.
Harbiden göster yeterliymiş.
Göster yeter bana. Şimdi ben sana daha vermem. Bir de pompam neyse. Burada boing boing var mı? Boing boing. Boing boing. Boing. Boing boing. Liviki gelmiş bu arada. Boing. Boing. Boing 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 boing. Boing boing. Boing boing. Ben de yakın temas oynama kanka. Elimde bu çanta oynuyor. Ay bu altı var. Dur bir dakika. Bir dakika. Ha, M on altı.
<laughs> M on altı. Desert Eagle oynuyorum oğlum ben.
Düştüm aşağı düştüm.
Artık ben seni vurabileceğim.
Tabanca var elimde. Hayır. Ah. Ah.
Lan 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 lan.
Aşağı düştüm.
Son anda son anda son anda son anda. Cana bir canım bir de ama.
Kanka bir gel kadar gelirsin. Lütfen ya. Oğlum ya. Tabanca uzak mesafe mi oynarım ya?
Geldim.
Eyvallah.
Lan bu tek değil miymiş?
Lan dur bir. Dur canım yok. Hayır canım yok.
Benim de yok.
Hayır. Yumruk atacağım videoda. Lan yumruk attırmam ben videoda. Hı. Videoda yumruk attırmam.
Benim de oğlum bu otomatik değil miymiş?
Evet. Yumruk atsam videoyu silecek bu arada şu an. Teklemiş o. Bir dakika harbi teklemiş. Canım yok. Gel lan. Gel lan.
Hayır.
Arkadaşlar ayakta yumruk attım yani. Kanala bir abone olursunuz artık.
Oo! Yakına gelecek.
Tuna'nın Tuna'nın kanalını da aşağı bırakacağım arkadaşlar bu arada.
Hayır.
Ben ne, ben elinde kar doksan sekiz mi var zannettim. Ben ne yapıyorum?
Yakın oynamazsa ben gelmem ki.
Tava geliyor, tava, tava geliyor. Bam. Aa, yemedi.
Ama oy ben bir dakika.
Yemedi. Hayır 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 hayır. Ben öleceğim.
Aa, canım koştum gel. <laughs> Ben aldım ki.
Ya nasıl? Hayır. Hayır. Tava vs atıyor sen şu an.
Evet. Ben neredeyim ama bir de onu bilmem.
Arkadaşlar tava fight. Hayır! Attıkta atmakta kalmış. Atmada kalmış ya. Oo. Of ya.
Çok iyi. Çok güzeldi arkadaşlar. Bakın nasıl oynuyorum. Popülerlik, popülerliğimi isterim.
Hemen atıyoruz arkadaşlar.
İsterim.
Sözümüzü tutuyoruz.
Popülerliğimi alır mıyım? Popülerliğimi alabilir miyim canım arkadaşlar?
Direkt Tuna'nın hesabına giriyoruz. Tuna'nın hesabında burada işte. Oğlum popüler. Dur popülerlik.
Evet arkadaşlar. Popülerliğimi altı hallediyor. O
Tamam, direkt buradan geliyoruz buradan.
Evet arkadaşlar. Video bu kadardı.
Şuradan etkinlik.
Altı popülerliğimi artık kapatsın videosunu. Sonra biz tabii eğleniyoruz. Bunun ikinci versiyonu için seriden bir on like atmanız lazım arkadaşlar. Yoksa